Ay oğlum. Uyan hadi. Kalkma saatin gelmiş. Ha biz de bunun family yazanını da bulamadık. Ömer yazdık oraya bildiğin ya. Ha baba ya bize niye Ömer yazıyor? Ne bileyim çocuğum. Sadece bir tek bunu bulduk. E kardeşim de niye Emily yazıyor o zaman? E bulduk ona. Gel kardeşini uyandıralım. Alo, uyuyorsunuz herhalde. Uyuyoruz ne? Neden ki? Kalkın ya, saat kaç oldu? Kaç olmuş? Saat 7 oldu. Yani zaten bugün pazar. Yani pazar. Pazar. Hem sen yanlış mı sayıyorsun? Bugün pazar değil. Çarşamba. Çocuklarının halılarının geleceği gün mü? Evet. Yani Mili'nin geleceği gün mü? Evet. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ne çabuk gün geldi. Ne çabuk o gün geldi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bir şey yapmayacaksın. Ya niye? Ne yapamayabilirim ben? En sevmediğim gün gelmiş ve ben öylece duruyor muyum? Hayır. Niye? Milli'nin geleceği gün hem bugün. Bak Nick. Ha. Nick. Ha, ne oldu? Yanlış anlıyorsun beni. O yanında kimi getirecek, senin haberin var mı? Kime? Hani dün gitmiştik ya bir tane kuaföre. Oradaki adamı getirecek. Ha. Çocuklarını da getirecekmiş. Getirecekmiş. Ne güzel işte. Ya da getirecek mi bilmiyorum. Arayayım bari. Telefon yok. Nerede oğlum bu? Heh, burada. Kızım niye balkona telefonumu koyuyorsun? Anne biz balkonumda oturacağız ya. Gel kardeşim. Kardeşim saçını tarar mısın? Hem sen yanlış kıyafet giymişsin.
O benim kıyafetim, ne diyorsun? Oğlum gel şuraya. Gel seni doğru düzgün giydirelim, saçını tarayalım, ne yapalım ya? Heh, tamam oldu. Bitti. Heh oğlum şimdi oldu be, saçını da almış, al şunu da iç. Suyu değil anne baba, o su. Yok. Tamam ya. Suyunu işte. Ben de şu pijamalarımı şöyle çıkartayım da şunu giyeyim var. <coughs> Kızım sen de gel istediğin gibi resim çiz, biz aşağıdan yemek yerine bakacağız. Oğlum ben onu arayacaktım anne. Doğru. Alo, çocuklarını getireceğim mi? Bizim... Ay pardon, bizim kuşlar cikliyor da yok, getirmeyeceğim. Kocamı getireceğim sadece. Tamam. Kapat şunu. Kapatayım. Ay. Kır demedik, Allah Allah. Kapat dedik. Kapattım işte ya. Bakayım ya. Bugün yemek yapacak halimiz yok herhalde. Tabii. Yok yani. Var mı olsaymış bir de? Anne ne kavgası ediyorsunuz işte ya. Bu ne biçim kavga? Kardeşimle hiç biz kavga ediyor muyuz? Binlerce kez. Ya kavga etmedik bir gün. O zaman bugün kavga ediyoruz gördüğünüz üzere. Neyse hadi gel kavga etmeyelim gel. Oyuncaklarımızı... Anne oyuncağım nerede? Anne oyuncağım nerede? Nerede mi? Oyuncaklarını o kaldırmıyor tabii ki de. Sen kaldırıyorsun. O cümleyi ona söyleyemezsin. Nereye koyduysan orada oradadır diyeceğim de sen kaldırmıyorsun ki, ben kaldırıyorum. Aa, burada ya. Yani diğeri nerede? Ha? Biri burada, biri burada. Yay!
Oh be. Tamam. Ben uyuyorum. Anne. Uyuma ya. Gel kardeşim, kendi oyuncaklarını alsana. Ya ben ondan çok güzel duruyor. Ben onları almaya kıyamıyorum. Ben şuradakileri alayım. E kardeşim al işte. Alıyorum. Geldim. Aldım. Ne olmuş? Ne oldu? Aldım. Hadi kardeşim bak şimdi evcilik kuruyoruz. Merhaba, ben Sinamoil. Sen kimsin? Penguen. Ya onun adı penguen değil. Başka bir şey bu. Aa, Flippy Burke'a benziyor. Flippy Burke. Ne biçim şey? Ne biçim isim buldun sen buna? Penguen desen kız. İsim bulsak kız. Böyle bir şey var mı ya? Ya ne bileyim ben. Gel gidelim. Ana kafamı çıkacağım. Kızım düşeceksin. Ya çıkacağım işte ya. Ya çıkacağım işte. Tamam kız in ya. <sighs> Siz aşağıda köpeklerinizle oynayın. Gelin şunları bırakalım. Dağıttılar bir de bildiğinizi. Ama ben hala arıyorum. Bir tane bile bulamadım. Karşı komşunun kuşları ötüyor. Evet, karşı komşunun kuşları ötüyor. Hı. Kapıları kapattım. Biz gidiyoruz. Hadi gel gidelim. Oy benim tatlı köpüşüm. Yani buna hala köpüş diyoruz biz bunlara. İsim bulamadık, ne yapalım? Oy benim tatlı köpüşüm. Onun da arkadaşı. Evli değiller mi onlar? Evliler. O zaman nasıl arkadaş oluyor? Ne biçim kut? Aa, ben bunların ikisini alacağım. Ben de kurdele taktım. Hop. Uş. Vay. Ay çok mu fırlattım acaba? Acaba çok mu fırlattım? Aman neyse. Hadi gel. Gel. Gel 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 Mutfak burada acaba? Annemler niye gelmiyor? Acaba nereye gideceğiz biz? Kardeşim ya nereye gidersek gideyim. Ne yapalım yani? Kardeşim ya nereye gideceğiz ki? Ya annemler hala yemek yiyecek yer bakıyor. Yemek yapmayacaklar ya bugün. Yo. No yo. Bugün çarşamba. Babam evde. Çok güzel. <laughs> En sevdiğim gün. Neyse kardeşim gel gidelim. Ya kardeşim ne buradan çıkıyoruz? Hem burası annemlerin değil yani. Annemler kendi evlerinde olsa bizi buradan görürler. Şimdi buradan kendi evlerimizdeler direkt. Buradan da görürler. Ya ne anlatıyorsun kardeşim be, görmezler. Yani burası annemler evlerinde değil ki. Ya farklı farklı evler var işte ya. Annemler evlerinde değil, annemler bizim evimizde. Ne olacak? Yani bizim evimizde niye mutfak var? Ya ben nereden bileyim? Gel içeri. Oh be, sonunda bulduk. Hadi gel aşağı inelim. Annemlerin sesi. Hadi gel annemlere gidelim. Anne gelin çocuklar, marketi bulduk. Mis gibi yer. Şimdi gelin size de gidelim. Acaba onlara burada bekleyeceğimi söylemiş miydim? Çekil. Allah'ım yarabbim. Oğlum ben dün burada oturdum. Ben benim telefonumu da çalmıştım. Farkında mısın? Evet. Ya ne karıştırıyorsun telefonumu? Tamam mı? Tamam. <gasps> Video şeylerimi karıştırmış. Bak şimdi ya. Of ya. Ha ne yapayım ben, ne bileyim ben. Yürü. Başkasının telefonu karıştırılır mı? Heh tamam düzelttim. Oh be. Ha videoda neymiş? Ben bari burada piyano çalayım. Konuşmayı bile bilmiyorum. Oh be, geldik, gel gidek. Oo sen de mi gelecektin buraya? He söylemedin mi? Söylemedin. Yani.
Gel Nick. Ya bana niye herkes Nick diyor? Çünkü ismi Nick. Bana bu söylenmedi kardeşim. Ya şaka yapmayı keser misin? Of tamam ya, ismim Nick evet. Biz burada oturak. Yani çocuklar için yer yok mu burada? Yok. He? Kaptım. O bir tane daha, şunu da alayım. Bizim iki tane çocuğumuz var. Çocuklar için yer olmalı. Ama bizim evimizde sandalyelerin yerinde yok. Ya onu boş ver. Otur hadi bakalım. Ay yanlış yere oturdum. Hadi. Ha. Çocuklara kim bakıyor senin evde? Hiç getirmiyorum vallahi yanına. Çünkü çocuklarım yok. Bu. Denenenen. Ben ya şaşırdım ki. Bize yalan mı söyledin onca gün? Evet. Bakıcı falan da yok. İnan yani artık buna. Hadi ya yemeklerimiz gelsin, ben sipariş ettim bile. Hangi ara ettin? Hem de size sadece ben size. Neyse ben şaşırmayı bırakayım artık. Niye şaşırıyorum ki? Ben kaç kişiyiz? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5 kişi de <laughs> doğru sipariş etmişim. 5 tane sipariş ettim. Hiç saymadan mı? Evet. Domari domari domari. Ne ittiriyorsun? Kime ittirdiğinin farkında mısın? Sen. Farkında değilim kardeşim. Niye? Gizli yerimi açacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tabloyu çöpe attım ben. Attım, ne olacak? Ya 5 tane nasıl hazırlayabiliriz ki? Ha, ben öyle bir şey sipariş... Biz sizin siparişinize değiliz Allah'ım yarabbim. Hepsinin siparişinizi mi yapacağız? Şunlardan. Fırlıyor. Ay bu ne biçim bir teslimat. Ben size ne kadar çok para verdim. Niye? Fırlıyor.
Ya ne fırlıyor ya? Of ya. Niye her şey fırlatıyor burası? Ne bileyim ben ya. Fırlıyor. Bende niye yok? Al. Tamam, bunu alalım. Fırlıyor. Bunu da koyacağım. Çok büyükmüş. Her şeyi de fırlatmayalım. Aynen öyle. Hiçbir şey fırlatmasanız daha iyi. Alın beyefendi. Ay ne portakal suyumuş size. Havuç suyu bu. Tavşanlar için. Yani bize tavşan mı demeye çalıştın? Evet. Of, koskoca yemek yeme yeri. Bir peçete bile ver önünüzde ya. Kendi sipariş versenize bize. Koskoca yemek yerinin işine bak. Fırlatıyorlar bir de. Hiç yürümüyorlar. Fırlatalım. Ne olacak? Al şu iç. İç. Sen iç. İç. Ay bu ne biçim bir yer ya. Anne. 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 Ne oldu çocuklar? Çikolata şelalesi. Evet. Bir de dondurma. Ay kıyamadım ben bunlara. Tamam. Yaşasın yaşasın. Na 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 na. Na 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 na. Hadi bakalım. Çikolata şelalesi alayım ben size. Onlar bedava hanımefendi. Biliyoruz herhalde parasını vermedim. Parasını verdik herhalde bedavaysa. Hiç vermeyelim. Bakalım. Çikolatalı oldu. Şimdi bunları şöyle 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 bakalım ve çikolatalı şöyle çıkartalım. Çikolata sürdüm çocuklar. Ya benimki daha büyük. İkimizinki de eşit çocuklar. Hop hop. Tadı çok güzelmiş. Biz başka bir şeyler daha sipariş yok. Üst katta yapıyorlar. Üst kattakiler. Ve gelince. Ay yemek tarif kitabına bakayım. Diğeriniz hanımınız nerede? Ay ben burada tek kişiyim doğru. Ya o gitti işten çıktı. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Şuna şunu birleştirince bu ama bunu isteyen kimse yok. Ya ben bu işi nasıl yapacağım?
Ya ben bunu nasıl yapacağım? Neyse. He, şurada kağıtta yazıyor. Ne istemiş? Pizza dilimi mi? Var mı ki? Var mı ki? Doğru, burası restoran vardır tabii. Pişiyor. Ama neyle? Sucuklu. Sade sucuklu. Sade sucuklu. Hadi bakalım. Sade sucuklu. Sade sucuklu nasıl yapılıyor? Sade sucuklu. Sadece sucuk. He, sosisli demişler. Ha, tamam. Timom. Bunu Almanya'ya aldım. Dondurma ama bunu yiyemem. Koy şuraya. Burası da donmuş hele. Hele hele. Hiç çilekli yapalım mı acaba? Ben sosis bulamadım. Burada sosis yok. Herhalde. Sosis yok mu burada? Ha? Sosis. O sosisli. Mantarlı da istemişler. Sonra gene sosisli istemişler. Acılı istemişler. Tüm pizza karaplarımızı bunlar aldı ya. Onları ne de şimdi böyle sanki mis gibiymiş gibi koyacağız. Buna da nasıl yapacaksak. Sonra ecili. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Bir tane daha mı demek istedin? Evet, bir tane daha mı? Ama yok ki. Ah, var ya orada. Hey, varmış. Tamam. O da domatesli. Domatesli. Oş. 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 Şunları doğra doğra doğra. Doğra doğra doğra. Doğradık. Şimdi eti falan da doğrayacağız. Et doğramak için bunu alıyoruz. Çok dikkatli. Oh, etimiz de doğrandı. Şimdi şunu da alalım.
Şunu doğrayalım. Doğra doğra doğra. Ha, bu doğranmaz ki ya. Bunu niye şaratmayı koydum ki? Tamam. Çevir çevir çevir. Çilekli bir şey istiyordu ya. Neydi? Bu he? Bir şundan bir bundan. Çilekli. Çilek var mı burada ya? Varmış. Kremayla çileği birleştiriyoruz. Bir de marshmallow'ya çileği birleştiriyoruz. Hey holdi. Böğürtlenli olur mu? Böğürtlenli bir şey istiyorlar mıydı ya? Unuttum. Böğürtlenli sanki bir şey vardı ama neydi? Ay ben de şunu çeviremiyorum ya. Elim dolu. Şunu ne biçim bir şey yaptım ben ya. Neyse. Uy. Uy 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 uy. Uuu. Neyse ya. Çevireyim ben şunu. Bunu çevirmesi de zor. Bitti mi acaba? Bana doğru çeviremiyor. Neyse, böğürtlenli. Nasıl yapılıyor? Böğürtlenli bir şey var mıydı ya? <laughs> Bir de makarna istiyorlar. Makarna. Makarna mı deniyor diyor ne? Ay bu adamı da neden çağırdınız? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Makarna mı demek istedin? Evet, oradaki. En azından oradaki, oradaki demiyor ya. Oradaki diyebilirdi. Ben burayı temizliyorum, haberiniz olsun. Çok da kirletme. Ya benimle mi ilgili? Evet. Sen sürekli kirli tabakları kullanıyorsun. Ben de sürekli aynı tabakları yıkamak zorunda kalıyorum. Sürekli yıkamak zorunda kalıyorum. Ve müşterilerimiz bize 10 numara 5 yıldız vermesi gerekirken senin yüzünden bize 10 numara 5 yıldız değil, değil 1 yıldız. 1 yıldız yani 1 veriyorlar. 1 hep 10 numara 5 yıldız değil. 1 numara 1 yıldız. Anladım. Anladım. Hem konuşmamı da anlamıyorlarmış. Ondan da 10 numara 5 yıldız vermiyorlar. Ay konuşuyorum işte ya. Ya konuşuyorum işte ya. Ya diyeyim yani ya. Lazım ya. Neyse.
Şimdi bir tane pasti. Ha, Happy Birthday to you pastası. Evet, Happy Birthday to you pastasını yaptık. Ve bunları veriyorum. Yemeği verdikten ve yemeği yedikten sonra dükkandan çıkarlar.